Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Ricali Gayb. Beden ve ruh ikilisinde anlaşmazlıkların temelinde nefis yatar. Nefsin kuvvetini azaltacak az yemek, az uyumak, az konuşmak ve Allah'ı çok zikretmekle mümkündür. Ruh kuvvetli olursa nefis dermansız kalır ve ruha tabi olur. Tabiatını devamı riyazetle mümkündür. Mehdi Aleyhisselam geleceği vakit o dönemde kimsenin teknolojiyi aramadığı başka bir gün güç açılacak. Yüce Allah sıradan insanlara İslam'ın gücünü verecek. Mucizevi güçler daha önce peygamberlerine ve evliyalarına verdiği gibisinden. Böylece uçmaya ihtiyacın olmayacak. Lakin hızlı adamlarla hareket edeceksin. Buradan oradaki ufuklara bakacaksın. Bismillahirrahmanirrahim ile gözlerinin yetiştiği yere kadar ayağını basabileceksin. İstanbul'da büyük bir şeyh vardı. Baharın geldiğini, Armageddon'un başladığını ve Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiğini görüyorum diyordu. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesini bekliyordu o dönemlerde. Kadınlar Hz. Peygamber Aleyhisselam'a dertlenerek, ey Allah'ın Resulü, erkekler bizden ayrı olarak cihada gidiyor. Bizi ise cihada gidemiyoruz. Bizim için Cenab-ı Allah yolunda cihada gidenlerin ameline ulaşabilmemizi sağlayacak bir amel yok mu? Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, sizlerden her kim evinde oturursa o Cenab-ı Allah'ın yolunda cihat edenlerin amelleri derecesine ulaşır. Taat ve ibadetle meşgul ol. Kadere razı ol. Zikre arkadaş edinirsen Allah'ın gerçek kullarından olursun. Allah'ı tanıyanın kederi ve üzüntüsü kalmaz. Habertürk yazarı Sevilay Yaman, Tuncay Özkan bir gazeteci arkadaşıma, CHP'de gizli bir karar merkezi var. Bu karar merkezi CHP'nin dışında bir oluşum. Biz de kim olduklarını bilmiyoruz. Kemal Bey oradan alınan kararları getiriyor dedi. Yüce Allah şöyle buyurdu. İyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz.